Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash of Clans'a yeni gelen güncellemeyi hemen sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar ve yeni seriye başlıyoruz. Bildiğiniz üzere ikinci köyümüz oluyor. Yani şimdi ikinci köyümüze geçeceğiz arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ben diğer hesabımda denemiştim bu ikinci köy olayını. Gerçekten de büyük bir güncelleme geldi. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en büyük güncelleme olarak geçiyor ve harbiden de şu ana kadar gelmiş geçmiş en büyük güncelleme. Şimdi gelenleri hemen ben sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir köyümüz var. Bir sürü yeni asker var. Zaten birazdan göstereceğim hepsini tek tek. Ve bu yeni köyümüzde yeni seriye başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Yani yeni serinin gelmesini istiyorsanız like atarak ve yorum yazarak da sağlayabilirsiniz. Bu arada yeni şeyler var mıymış diye bir bakıyorum da neyse şimdilik yok. Hemen şunu şey yapalım. Yeni köye geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şu altınları falan hepsini topladık. Evet. Şimdi şunları hemen kapatayım da gözümden bir ayrılsınlar. Oh abi var ya, acayip derecede heyecanlıyım. Bunun yeni serileri gelecek. Yeni köyü geliştireceğiz. Evet, hemen onardım. Ve bastık bir taşı. Hemen gidelim. Şef, gemimiz ve tayfamız yola çıkmaya hazır diyor. Tamam diyoruz. Hızlı bir şekilde bakın bizim bu villager'lar var ya, köylüler. Hemen köylüler bu bizim gemiye biniyor ve gemiyle yola çıkıyoruz. Endişelenme, kaybolmayız. Geri dönüş yolunu biliyoruz diyor. Tamam, sıkıntı yok. Kaybolacağımızdan değil zaten. Hemen yelken açtık arkadaşlar ve diğer köyümüze geçiş yapıyoruz. Ben diğer hesabımda bunları denemiştim fakat bu hesabımda ellemedim. Çünkü sizlerle birlikte yapmak istedim bu hesapta. Evet. Gördüğünüz gibi yeni köyümüz kara göründü. Bu tuhaf yer de neresi diyor. Hemen basalım. Şuna bakalım. Hemen parayı verelim. Bir taş da verelim. Sıkıntı yok. Taş bol zaten. Bugün burada kalalım. Burası bizim yazdığımız olsun diyor. Tamam, olsun bakalım. Evet, bizim köylülerimiz geldi. Hemen hızlı bir şekilde bunları koyalım. Gördüğünüz gibi yeni şeyler var burada. Abicim bu ne kadar güzel bir yer ya. Ne diyor bu bizimki? Ha, bu uyuyor. O da ne? Ah, ziyaretçiler hoş geldiniz diyor. Bu arada Clash of Clans'ın profili de değişmiş. Sen nereden çıktın diyor. Ha, bunlar da yeni köyün şeyleri. Burası benim evim ama güzel temizlemişsiniz. Gelin size etrafı gezdireyim diyor. Tamam, hemen şuna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da farklı askerler. Görüyorsunuz zaten. Hepsi biraz farklı çeşitte. Böyle değişikler. Tam şu an bilmiyorum neler olduğunu. Öfkeli barbarlar. Tamam neyse, fazla uzatmadan arkadaşlar bunları geçelim. Tamamdır. Şimdi bul diyoruz. Şimdi evet, ben bunda saldırı yapmıştım arkadaşlar. Bakın şurası top. Bakın burası top. O yüzden bütün barbarları buradan verdim. Gördüğünüz gibi topu hemen hızlı bir şekilde yıktılar. Farklı bir yer. Dur şöyle bir inceleyelim bakalım. Bu sefer sağ tarafta. Evet, açıklık. Sağ tarafta deniz var. Sol taraf kapalı. Evet, gerçekten çok güzel. Ya abicim bununla neler çıkar ya. Yemin ediyorum çok güzel olacak. Bu güncelleme hakkında bir sürü video gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü gerçekten çok büyük bir güncelleme ve neler olduğunu ben de tamamen şu an çözmüş değilim. Hızlı bir şekilde 3 yıldızı aldık. Tamam dedik, hemen köyümüze geçtik. Bu arada hafif bir kasma yapıyor. Neden yapıyor anlamadım. Onlar da bizde mi saldırıyorlar diyor. Bize mi saldırıyorlar diyor. Ne diyor? Bu aralar işler böyle yürür. En iyi saldırı yapan ödülü alır. Yağmalamak yok. Çok ayıp. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok büyük bir çalışma yapmış bu Clash of Clans. Şef, en iyi saldırıyı sen yaptın. Ödül olarak ganimet kazandık. Tamam, iyi. Eve dön diyelim. Bu da bizim inşaatçımız. Tamam.
Ha, geç abi geç, tamam uzatma. Yapılacak çok iş var kendi köyümüzü falan filan, neyse. İstersek kendi köyümüze geçebiliyor muymuşuz? Ona da bakalım, hani kendi köyümüze de geçebiliyoruz, onu da söyleyeyim. Evet, burada bir sürü şey var. Ordu var mesela, hemen orduyu da kurabiliriz. Oha. Ha, tek taşımız var o yüzden. Şu an hangi inşaatçımız çalışıyor ki? Ha, alt şeyimiz yok, iksirimiz yok. Tamam, şimdi anladım. Şu an iksirimiz yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Aa, bunlar neymiş böyle? Ha, bunlar bir şey değil, bunlar süs galiba. Aynen, bunlar sadece süs. Savunma olarak duvarlara bak. Oo, 4000 altın nedir gülüm ya. Oha. Çift top var. Oo, fırlatma tuzağı, okçu kulesi. Abicim var da var ya. Mega Tesla çok yakında. Fırın çok yakında. Dev top çok yakında. Oha abicim, bunlar neymiş böyle? Orduda neler var? Burada yıldız laboratuvarı var. Ondan sonra inşaat kışlası var. Abi savunmada neler var? Savunmada da yine Tesla falan var. Oha abicim, size helal olsun. Adamsınız. Tamam. Buna az önce zaten bakmıştık ama olsun. Şimdi bilgi diyelim. Askere git mesela, şunlara bir bakalım. Öfkeli barbarlar. Evet, burada ne varmış? Sinsi okçu. Arkadaşlar tamam, biz bunu seri olarak yapalım. Boksör dev diyor. Beta dalkavuk diyor. Değil mi? Aynen. Burada da ne varmış? Bombacı, yine bombacı. Aa abi, Clash Royale kartları gibi. Bebek ejderha. Burada ne var? Top arabası var. Sonra burada gece cadısı. Aha hacı. Hacı siz ne yapmışsınız böyle? Hava indirme balonu. Bu da çok yakındaymış. Tamam, bu neymiş? Süper Pekka. Bravo Supercell. Ellerinizden öpüyorum. Gerçekten çok büyük bir güncelleme getirmişsiniz ama şimdi neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Bunu yükseltemiyoruz. Köy binasını. Abicim şu an ne yapacağımı ben hiçbir fikrim yok. Saldır dediğimiz zaman şimdi bul diye bir kısım varmış. Tamam. Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben yeni videoları hemen hızlı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bakın burada savaş makinesi, her şey var. Böyle değişik değişik şeyler var. Ben bu bölümün burada sonuna geleyim. Bunun serisinin gelmesi istiyorsanız mutlaka like ve yorum atmayı unutmayın ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.